İnanılmaz pislik var. Yani insanlar duyarsızca her yere çöp atıyorlar. Yani oturacak yer bile kalmıyor gerçekten. Böyle projeler oldukça Begona hocamızla beraber, onunla beraber topluyoruz. Yani daha bilinçli olmalarını öneririm. Belediyede daha fazla çöp kutusu koyabilir. Burada hiç çöp kutusu yok gördüğünüz gibi mesela. O yüzden belki atıyor olabilirler ama yine de hiçbir türlü atmamaları gerekiyor yani. Bu şekilde insanlar kesinlikle atmamalı. Caydırıcı cezalar gelmeli belki de.
Bak, insanlar çok pis e, ve doğaya sevmiyor, Türkiye sevmiyor. Sadece onlar seviyor. Çok selfish, egoist. Burada inşallah bu yol kapatıyor. Sonra daha zor bu insanlar burada geliyor. Bu insanlar burada geliyor, piknik yapıyor, atıyor.
Çok fazla çöp ve atık var. İnsanların daha bilinçli olmasını istiyorum. Hani e, etraflarına bakmalarını istiyorum piknik yaptıktan sonra. E, en çok plastik var ve plastik en çok doğaya zarar veren şeylerden bir tanesi ve çok geç e, eriyor doğada. Atmamalarını öneriyorum. Hani etraflarına bakmalarını öneriyorum.
Pet e, şişe, cam, pet şişeler, kırık camlar, plastik, e, plastik torbalar, e, kağıt mendiller çok fazla.
Plastik, plastik torba.